Merhabalar. Bu videoda sizlere Photopea'den bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Photopea de bir web iki nokta sıfır aracı ve diğer web iki nokta sıfır araçlarında olduğu gibi web tarayıcımız açıkken adres çubuğuna geliyoruz. Photopea nokta com yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve Photopea arayüzü ekranda görüntülemiş oluyoruz. Arkadaşlar, Photopea ile ilgili başka videolar izlemişseniz oradaki başlıklarda da görürsünüz. E, mutlaka e, Photopea anlatan videolarda da söylenir. Photopea ile Photoshop aynıdır. Yani biz Photoshop lisansı olmaksızın bir Photoshop projesi yürüteceksek, bir görsel üzerinde düzenleme yapacaksak Photopea bizim için bulunmaz bir nimet. E, dolayısıyla zaten ekranda da görüyorsunuz, özellikle daha önceden Photoshop'ta bir çalışma yapmış olanlar, bu konuda bir deneyim kazanmış olanlar ekrana hiç yabancı çekmeyecektir Photopea ekranı. Çünkü oldukça fazla Photoshop ekranına benziyor. <clears throat> Photoshop de arkadaşlar Photoshop'ta olduğu gibi katman tabanlı bir e, uygulama. Yani biz Photopea'yı tanımlamak istediğimiz zaman katman tabanlı web iki nokta sıfır aracı dersek yalan söylemiş olmayız. Dolayısıyla biz Photopea'yı kullanarak bir görsel düzenleme yapabiliriz. E, Photopea'de başlattığımız bir projeyi Photoshop'ta devam edebiliriz. Photoshop'ta yaptığımız bir projeyi Photopea ile devam ettirebiliriz. Bu nedenle e, Photopea önemli bir web iki nokta sıfır aracı. Arkadaşlar, Photoshop, e, Photopea'yı ilk kez ekranda görüntülediğiniz zaman e, İngilizce'de açılmış olabilir. İlk başlangıçta e, dilini Türkçe'ye çevirmek isteyebilirsiniz. Böyle durumdayken bakın e, menüler kısmında şurada more menüsü var. Daha fazla diye de çevirebiliriz bunu. Burayı tıklattığınız zaman bakın şurada language var. Language'de hemen İngilizcenin altında Türkçe var. Buradan Türkçeyi seçerek öncelikle Photopea'yı Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Biz de öyle yapacağız. Gördüğünüz gibi bakın menüler Türkçeleşmiş oldu. Ee, arkadaşlar e, katman tabanlı programlar e, ya da uygulamalar adı üstünde katmanı odaklayan, e, her şeyin katmanla yapılabildiği araçlar. Photopea de öyle. Yani bir işlem yapacaksanız bu işlemdeki bütün bileşenler katmanlara yerleşir. Bakın katmanlar burada açık. Bu nedenle katmanları iyi anlamamız gerekiyor.
Temel bilgiler bu video. Dediğim gibi Photopea geniş kapsamlı bir araç. Tek bir videoda anlatılamayacak kadar. Ee, buradaki çalışmalarımızı e, başlatmak için öncelikle şuradaki menüyü anlatayım. Arkadaşlar buraya girdiğimiz zaman bakın tıklattığımızda her bir menü açılacaktır şu şekilde. E zaten menüler yapılan işlemleri anlatabiliyor. İşte dosya ile ilgili bir takım işlemleri yapmak için e, gerekli olan komutlar dosya menüsünün altında. Düzenleme işlemlerini yapmak istediğimiz zaman bu komutlar düzenleme menüsünün altında. Görüntü, katman, seç gibi. E, eğer biz dosya şey menüler üzerinde e, işlemleri, Photopea işlemlerini yapabiliriz. Veyahut da bakın şurada e, araçlar panelini görüyorsunuz. Buradaki araçlar paneli dediğim gibi bütün katman tabanlı e, yazılımlarda rastlayabileceğimiz, özellikle tabii ki Photoshop'ta rastlayabileceğimiz e, araçlardır. Üzerine geldiği zaman aracı göre, ismini görebilirsiniz. Örneğin şu anda taşıma aracı, üstteki en üstteki, hemen altındaki dikdörtgen şeklinde her bir aracı bu şekilde görebilirsiniz. Zaten dediğim gibi e, videolarda bunları kullanacağız. E, ayrıca tabii ki başta Photopea olmak üzere e, Eğitim Dem'de e, bir atölye diye bir bölüm açacağım arkadaşlar. O bölümde de e, Photopea başta olmak üzere bu projelerimizi nasıl kullanabiliriz? Örneklerle, somut örneklerle nasıl yapılabilir göstermiş olacağım. Evet arkadaşlar, araç paneline girdiğiniz zaman bakın, ee, şurada kapatayım öncelikle. Ee, sağ alt köşede bir ok işareti göreceksiniz. Bazı araçlarda var, bazılarında yok. Eğer bir aracın sağ alt köşesinde bir e, böyle bir ok görüyorsanız bu aracın altında başka araçlarda var demektir. Örneğin dikdörtgen aracına geldiğiniz zaman alttaki o oka tıklattığınız zaman, şöyle yapmaya çalışayım. Şöyle bakın, hemen bir tane e, menü açıldı. Dikdörtgen aracının altında ayrıca oval işaretleme aracında olduğunu görüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar e, araç panellerinin altındaki e, diğer araçlara bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi e, çoğunu tanıdığımız araçlar, her birisinin nasıl kullanıldığını ilerleyen aşamalarda göreceğiz. Ortadaki e, bölüm bizim proje e, açma, e, proje oluşturma seçeneklerinin bulunduğu bölüm. Buraya girerek her birisini nasıl yapıyoruz, e, her bir alternatif ne işe yarar, bunların bulunduğu bölüm. Birazdan zaten bunu açıp göstereceğim. E, burayı çünkü biraz ayrıntılı zaman alabilecek bir bölüm. Hemen sağ tarafta e, paneller dediğimiz bir bölüm var.
E, şuradaki şeye dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bakın burada araç panelinin içerisinde de var. Küçük ve büyük işaretleri diye gösterilmiş olan bir bölüm. Buraya tıklatarak e, panellerde daha çok görülebilir. Bu buradan da genişletilebiliyor. Şuradan tutulabiliyor. E, bakın şurada panelleri kapatıp e, genişletip daraltmak istediğimiz zaman şuradaki en üstte bakın küçük ve büyük işareti olan e, düğmeyi tıklatarak daraltıp genişletebiliyoruz. Daraltarak daha fazla bir çalışma alanını gösterebiliyoruz. E, buradaki panellerden yararlanmak istediğimiz zaman ise buradaki paneli genişletiyoruz. E, zaten arkadaşlar panellerin isimleri kısaltılmış şekilde şurada yer alıyor. İşte özellikler paneli bakın. Üzerine geldiğiniz zaman gösterecektir panelin ismi. Keza bakın burada fırça paneli var. Burada karakter paneli var. Bu panelleri açmak istediğimiz zaman mesela şuradaki fırça panelini görüntülemek istediğimiz zaman onun üzerine gelip tıklatmamız yeterli. Fırça paneli içerisinde farklı fırça, fırça örnekleri ve fırçaların boyutlarını görüyoruz. İşte fırçalara ilişkin bir takım düzenlemeler yapmak istediğimiz zaman fırça panelini aktif hale getirmemiz gerekiyor. Keza hemen altında karakter paneli var. Bazen e, paneller bu şekilde e, karakter ve paragraf panelinde olduğu gibi şu şekilde sekmelerle görüntülenebilir. Şu anda aktif olan karakter paneli bakın. Yazı tipleri var. Yazı tiplerine bağlı olarak yapılmış bir takım güzel e, görsel düzenlemeler var. Yazı tipi boyutu var keza. E, yazıya ilişkin, metne ilişkin seçenekler burada yer alıyor. Bir takım düzenlemeler yapmak istediğimiz zaman yazıya ilişkin bu paneli aktif hale getirmemiz gerekiyor. Paragraf bölümüne geçmek istediğimiz zaman da yukarıdaki paragraf sekmesini tıklatmamız gerekiyor. Bakın tıklattım. Bu sefer de paragrafa yönelik düzenlemelerin yer aldığı bir panel geliyor. Hiçbirisi, hepsi e, yabancısı olmadığımız düğmeler bunlar. Hizalama seçenekleri var, metin blokları var. Bunları e, örnekler yaparken kullanacağız arkadaşlar. Bunları kullanabiliyoruz. E, bu şekilde. E, hemen altında mesela C S S var. E, arkadaşlar e, Photopea e, web sitesi de tasarlamayı sağlayan bir e, araç. Buraya girerek web sitesini oluşturduğumuzda görsel anlamda onun C S S özelliklerini yapmak isteyebiliriz. C S S nedir? E, web sitesi tasarlayanlar bilirler. E, scriptler vardır web sitesi tasarlarken. Biz e, sayfamızı, sitemizi tasarlarken e, C S S kuralları doğrultusunda çalışmalar yaparız. Ve bu çalışmalarda e, sayfaları tasarlarken kullanırız. Çok hızlı bir şekilde kullanırız. E, yaptığımız düzenlemeler e, o C S S'in kullanıldığı e, sayfalarda otomatik olarak gelir. Dediğim gibi farklı bir videonun konusu ama bilmenizde fayda var. Yani biz Photopea'yı kullanarak web sitesi de tasarlayabiliyoruz. İşte görseller var arkadaşlar. E, görsel galerisi var. Buraya tıklattığınızda Photopea'nın fotoğraf galerisine ulaşabiliyorsunuz. Bakın burada farklı görseller var. Bunlardan yararlanabileceğiniz gibi şurada keywords var. Aramak istediğiniz kelimeyi yazarak e, o konuyla ilgili e, Photopea'de yer alan e, fotoğraflara ulaşabiliyorsunuz. Örneğin ben eğitime yönelik e, görselleri görmek istiyorsam şayet education yazıyorum. Bakın bana görseller karşıma geldi. Veyahut işte buraya e, Covid on dokuz yazdım mesela. Covid ve koronaya yönelik bir takım görseller karşıma geldi. Bu şekilde arkadaşlar kullanabiliyoruz. Keza burada işte geçmişe yönelik, efendim renk örneklerine yönelik, katmanlar ve kanallara yönelik, yollara yönelik e, e, paneller de var. Bunları kullanabiliyoruz. Çalışmalarımızda yararlanabiliyoruz. Şuradakilere basarak yine bakın kapatıp çalışma alanımı genişletiyorum. Başka işte Photopea'de bir projeyi nasıl oluşturacağız? Ee, nasıl başlatacağız? Bakın dört tane seçenek var. Birincisi ben yeni bir proje başlatabilirim. İkincisi bilgisayarımda kayıtlı olan bir e, Photopea projesini ya da Photoshop zaten üretecek, göreceksiniz zaten birazdan. P S D uzantılı bir projeyi, e, bilgisayarımda kayıtlı olan projeyi açıp Photopea'de devam ettirebilirim. E, P S D şablonları, Photoshop şablonlarını kullanabilirim. Veyahut da e, daha önceki Adobe başta olmak üzere hazırlanmış e, örneklerde, Sketch yazılımlarda olduğu gibi yapılmış çalışmaları kullanabiliyorum. E, yeni projeye girdiğiniz zaman arkadaşlar <clears throat> karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Şuradan e, hazırladığım projemin genişliğini, yüksekliklerini ayarlayabiliyorum. E, <clears throat> bakın şurada piksel değeri var. Buraya tıklatıp yüzde değeri veya milimetre cinsinden değerlerini veya inç cinsinden değerlerini ayarlayabiliyorum. Buraya değerler girmem yeterli. Bu değerleri girdiğim zaman mesela şöyle, e, bakın şurada da mesela sekiz yüz altı yüz boyutunda bir e, proje başlatmak istediğim zaman buralara bunları yazıyorum. Şuraya projeme bir isim yazabiliyorum. E, projemin ismini buraya yazıyorum.
Buraya çözünürlüğü belirtebiliyorum arkadaşlar. Bu çözünürlük benim baskı kalitemi gösteriyor. Eğer internet ortamındaki bir görsel hazırlayacaksak, internette kullanmak üzere bir görsel hazırlayacaksak burada yetmiş iki D P I yeterli olacaktır. Ama yaptığım çalışmayı baskıya göndereceksem, matbaaya bası-, göndereceksem mesela buradaki baskının çözünürlüğün daha yüksek olması gerekiyor. Arka plana gelince arkadaşlar buraya tıklattığınız zaman bakın beyaz, hazırladığım projeyi beyaz, şeffaf veya o anda aktif olan varsayılan olarak kabul edilmiş bir renkte arka plan seçebiliyorum. Ben beyaz renkte seçeceğim. sekiz yüz altı yüz boyutunda bir proje oluşturduğumu varsayıyorum. Bunları seçtikten sonra şuradaki oluştur düğmesini tıklattığımda bakın hemen projem açılmış oldu. Kapattım. Yeni projede bunu tıklattığınızda arkadaşlar hemen altında bakın ee, hazır oluşturulmuş boyutlar var. Proje boyutları var. Bunları seçebilirsiniz. Şuradaki gruplar var. Zaten buradaki gruplardan da görebilirsiniz. Eğer sosyal medyaya yönelik bir e, görsel hazırla-, hazırlayacaksanız işte sosyal medyaya yönelik hazırlanmış burada e, boyutlar var. İşte Facebook için, efendim Instagram için bakın bir story oluşturacaksanız, işte YouTube profilleri vesaire, Twitter için oluşturabileceksiniz. Bunlar burada yer alıyor. İşte baskı için bir görsel oluşturmayı planlıyorsanız keza burada. Fotoğraf için var, ekran için var, mobil uygulamalar için var, reklam projeler için var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Tıpkı böyle durumdayken hemen bakın mesela, e, hangisini seçeceksek, diyelim ki reklamda bir billboard oluşturmayı düşünüyorum. Hemen bakın tıklattınız. Gördünüz mü? Buradaki rakamlar hemen karşımda seçilmiş oldu. Bununla birlikte sağ taraftaki şablonun boyutlarının da değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bakın mesela her bir şeyi seçtiğinizde buradaki görseller yeni boyutlarıyla görüntülenmiş oluyor. Bunları kullanabilirsiniz. Görseller dediğim gibi hangi görseli kullanacaksanız buradan seçiyorsunuz. Diyelim ki şu görseli kullanacaksanız, şablonu kullanacaksanız tıklattım bakın. Hemen görselim karşıma geldi. Buradan düzeltmeler yapabiliyorum. Yeni projelerdeki şablonun kullanımı bu şekilde oluyor. Hemen altında arkadaşlar bilgisayardan aç. Normal bilgisayarda kayıtlı olan bir P S D projesini görüntülemek için, devam etmek için, üzerinde çalışma yapmak için kullanılan bir bölüm. P S D şablonlarını tıklatmak istediğinizde de bakın E, Photopea'de hazırlanan P S D şablonları karşıma geliyor. Hemen sol tarafta bir gruplar var. İşte mockup örnekleri var. E, yazıcıdan çıktı almak istediğiniz zaman, işte sosyal medyada kullanmak istediğiniz zaman hangi Photoshop örnekleri, şablonlarını kullanmak isterseniz bunu seçiyorsunuz. Kullanımı oldukça basit. İşte hangisini kullanacaksanız, mesela diyelim ki şu örneği kullanacağım. Bunu seçiyorum. Burada bakın Open ve Open Separately var. Ee, katmanlara tam hakim olabilmek için Open Separately'yi tercih etmenizi öneririm ben. Diğerinde bir takım kısıtlamalar olabiliyor. Seçtiğiniz bir şablonu proje olarak başlatmak için buradayken Open Separately'yi seçip bakın projeyi başlatmış oluyorsunuz. Şurada loading yazıyor. Yüklenmesini bekliyorum. Yüklendikten sonra bakın projemin görselini burada görüyorum. Şablonun görselini. Burada da şuradakilerin her birisi arkadaşlar katman. Buradaki katmanlarla ben görselde düzenlemeler yapabiliyorum. Bu görsellerin, şey, katmanların şurada bakın göz işareti var. Bu göz işaretini kapatarak gizleyebiliyorum, açabiliyorum. Fark ettiniz mi? Şuradaki sarı double tap'ı kapatıp açabiliyorum. Efendime söyleyeyim, yeni katman eklemek istediğim zaman şuradan katmanları ekleyebiliyorum. Eğer o katmanların hareket etmesini istemiyorsam, değişiklik yapılmasını istiyorsam o katmanı şuradaki kilit sembolüyle kilitleyebiliyorum. Katmanlar bölümünde bunu özellikle anlatacağım arkadaşlar. İşte Photoshop şablonlarının oluşturulması bu şekilde oluyor. Nasıl çalışıyor? İşte şuradaki görsel çift tıklatıp burada e, ne yazacaksam bunu yazıyorum. Tamamlamak istediğim zaman şuradaki e, onay düğmesine basıyorum. İptal etmek istediğim zaman da şuradaki cancel örneğini, şey, düğmesini tıklatıyorum. Örnek açıldığı zaman arkadaşlar e, özellikle dosya menüsünde daha önce kapalı olan ya da pasif durumda olan komutların aktif hale geldiğini göreceksiniz. Bunlar özellikle önemli. İşte yeni bir proje açmak istediğiniz zaman yeni kont-, e, bakın karşısında da zaten e, kısa yol tuşu da var. E, Alt Kontrol N tuşuna basarak, işte aç ve yerleştir düğmesini tıklatarak e, mevcut görsele, bilgisayarınızda kayıtlı olan bir görseli alabilirsiniz. Online yayınlamak isteyebilirsiniz görselinizi. E, onun için online yayınlayı seçebilirsiniz. Farklı dışarı aktar diyebilirsiniz yaptığınız çalışmayı. Farklı e, görsel formatlarında alabilirsiniz.
Hep söylüyorum videonun başından bu yana, e, katman tabanlı bir yazılım, başka bir katman tabanlı yazılımda kullanabilmek için özellikle Photoshop'ta e, katmanları dışarı aktarmanız gerekebilir. O zaman kullanacağınız bölüm. E, bakın burada RAW e, fotoğrafçılıkta, dijital fotoğrafçılıkta kullanılan bir e, format. Bunu kullanabilirsiniz eğer fotoğraf makineniz RAW'ı destekliyorsa e, RAW olarak üretebilirsiniz vesaire. Buradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, videoyu tamamlamadan önce e, bir de size bu kısa yolların hepsini birlikte görmek isteyebilirsiniz. Onlar şurada arkadaşlar. Bakın daha fazlaya tıklattığınız zaman az önce dili değiştirdiğimiz bölüm. Bakın şurada kısa e, klavye kısa yolları diye bir komut var. Burayı tıklattığınız zaman Photopea'de kullanabileceğiniz ve aslında diğer bütün e, grafik tabanlı e, grafik düzenleme programlarında yer alan katman tabanlı programlarda kullanacağınız kısa yollar var. E, arkadaşlar e, ister Photopea olsun, isterseniz başka bir görsel düzenleme programı olsun, kısa yol kullanmaya özen gösterin. Çünkü kısa yol sizin çalışmalarınıza hız kazandırır. Oraya odaklanmanızı sağlar. Bu nedenle e, sık sık buraya bakın. E, bir işlemi yapmak için hangi kısa yol kullanılıyor e, göreceksiniz o zaman. E, çok kısa sürede hızlı bir şekilde işlemleri yapıldığını göreceksiniz. Bu nedenle kısa yol kullanmayı alışkanlık haline getirin. Evet, burayı da bu şekilde kapatıyorum. Şurada hesap diye bir bölüm var. E, burayı tıklatıp arkadaşlar isterseniz e, ücretsiz olan kullanımı premium olarak açabilirsiniz. Buradan bakın farklı örnekler, farklı fiyatlandırmalar var. Buradan bakabiliyorsunuz. Evet, temel bilgiler videosu bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.